Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığım bir şeyi göstereceğim arkadaşlar. İşte karşınızda Lego'dan yaptığım Ford araba arkadaşlar. Güzel gidiyor aslında. Böyle yere bakalım. Arabam Dacia seviyor. Arabam Ford. Böyle bir araba arkadaşlar. Bakın arkasında da böyle. Önde de böyle biraz. Arkadaşlar çok hassas olduğu için biraz yamuk oluşuyor galiba. Arkalarında da temmiş. Ve şu tekerlekleri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı türleri de var arkadaşlar. Bu videoya 10 like gelsin arkadaşlar. Daha sık video atabileyim. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.